Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Binlerce yıl önce Anadolu'nun karanlık gecelerinde bir ateş yanıyor. Etrafında toplanmış insanlar, ellerinde davullar, gökyüzüne bakan gözlerle bilinmeyene sesleniyor. Bu insanlar kim? Neden yıldızlarla konuşmaya çalışıyorlar? Ve bu topraklarda yüzyıllar boyunca yapılan gizemli ritüellerin sırrı ne? Bugün Türkiye'nin derinliklerinde saklı kalmış en eski inançları ve en gizemli ayinlerini keşfetmek için yola çıkıyoruz. Göbeklitepe'den Hıdrellez'e, Hitit büyülerinden şaman davullarına kadar. Her taşın, her ateşin, her duanın ardında bir sır gizli. Hazırsanız binlerce yıllık bir yolculuk başlıyor. Göbeklitepe. İlk törenlerin sahnesi. Yolculuğumuza insanlık tarihinin en eski tören alanından başlıyoruz. Şanlıurfa'daki Göbeklitepe, milattan önce 9600 yılına, yani tam 12.000 yıl öncesine tarihleniyor. Daha insanlar tarıma bile başlamamışken buraya devasa taş sütunlar dikilmişti. Bu taşların üzerine yılanlar, akrepler, kuşlar, aslanlar işlenmiş. Peki bu semboller neyi anlatıyordu? Arkeologlara göre Göbeklitepe, bir tapınaktan çok büyük ritüellerin yapıldığı bir sahneydi. Avcı toplayıcı gruplar burada buluşuyor, doğanın döngülerini kutluyor, ölenlerini uğurluyor, belki de gökyüzündeki yıldızlarla iletişim kurmaya çalışıyordu. Hayal edin. Gece yarısı, gökyüzü milyonlarca yıldızla dolu. Taş dairelerin ortasında büyük bir ateş yanıyor. İnsanlar etrafında toplanmış, kimileri hayvan postları giymiş, kimileri ellerinde taş davullarla ritim tutuyor. Birlikte dans ediyor, birlikte bağırıyor, birlikte dualar ediyorlar. İşte burada insanlık ilk kez kolektif bir ritüelin gücünü keşfetmişti. Göbeklitepe bize şunu gösteriyor. İnanç, uygarlıktan daha eski. İnsan, hayatta kalmak için değil, anlam bulmak için de ritüeller yaratıyor. Ama Anadolu'nun gizemi sadece Göbeklitepe ile sınırlı değil. Binlerce yıl sonra bu topraklarda bambaşka ritüeller yaşanacaktı. Hititlerin büyü ve arınma ayinleri. Şimdi zamanı biraz ileri saralım. Milattan önce 1600'lere Hitit İmparatorluğu'na gidelim. Başkent Hattuşaş'ın taş surlarının ardında insanın görünmeyen güçlerle mücadelesine tanıklık ediyoruz. Hititler için hastalıklar, kuraklıklar, savaş felaketleri doğa olayları değil, tanrıların gazabı ya da kötü ruhların işiydi. Çözüm ise büyü ve arınma törenlerindeydi. Rahipler, rahibeler ve büyücü kadınlar köy meydanında toplanır. Ellerinde su, arpa, buğdayla ritüeller yaparlardı. Bir tablette şöyle yazıyor. Bir keçi alınır, üzerine kötülükler yüklenir ve uzak diyarlara sürülür. Bu, bildiğimiz günah keçisi inanışının en eski örneği. İnsanlar kötülüklerini bir hayvana yükleyip onu şehirden uzaklaştırdıklarında kendi ruhlarının da temizlendiğine inanıyorlardı. Kimi zaman dev ateşler yakılır, köy halkı tek tek dumanın içinden geçirilirdi.
Bu, bedeni değil, ruhu arındıran bir banyoydu. Hititlerin bu ritüellerinde ateş, su ve toprak kutsal kabul ediliyordu. Çünkü onlar için evrenin dengesi bu üç elementin uyumuna bağlıydı. Ama Anadolu'nun ruhu burada da durmadı. Bir sonraki sahnede dağların derinliklerinden yükselen güçlü bir kadın tanrıça vardı. Frigler ve ana tanrıça Kybele. Milattan önce 800'lerde Frigler sahneye çıktı. Ankara ve Afyon civarında yaşayan bu halk, tüm doğayı yöneten büyük bir tanrıçaya inanıyordu. Ana tanrıça Kybele. Kybele, doğurganlığın, bereketin ve dağların ruhuydu. Onun için yapılan ritüeller oldukça görkemliydi. Kayalara oyulmuş tapınakların önünde insanlar toplanır, davullar çalınır, danslar edilir, kendinden geçen rahipler kanlarını tanrıçaya sunardı. Antik kaynaklar, Kybele ayinlerinde rahiplerin trans halinde kendilerini yaraladığını, kanlarını tanrıçaya sunduğunu yazar. Bu bize ürkütücü gelebilir ama onlar için bu, doğayla birleşmenin ve yeniden doğuşun bir yoluydu. Düşünün, bir dağın yamacında gece yarısı meşaleler yanıyor. Davulların ritmi hızlanıyor, kalabalık kendinden geçene kadar dönüyor ve o anda Kibele'nin ruhunun aralarına indiğine inanıyorlar. Bu ritüeller o kadar etkiliydi ki Roma İmparatorluğu döneminde bile Kybele inancı devam etti. Ama Anadolu'nun sırları bununla da bitmiyordu. Daha doğuya gittiğimizde Van Gölü'nün kıyılarında yükselen Urartu Krallığı'nın ayinleri bizi bekliyor. Urartuların kurban törenleri, milattan önce 900'lerde Van çevresinde hüküm süren Urartular Tanrı Haldi'ye tapıyorlardı. Onların ritüellerinde kurban çok önemliydi. Taş yazıtlarında hangi tanrıya kaç boğa, kaç koyun kurban edileceği bile tek tek yazılmıştı. Van Kalesi'nin eteklerinde toplanan kalabalığı düşünün. Rahipler ellerinde bıçaklarla kurban hayvanlarını sunarken kalabalık hep bir ağızdan dualar ediyor. Kan toprağa akıyor, duman göğe yükseliyor. Bu tanrılarla insanlar arasındaki bir anlaşma gibi görülüyordu. Biz sana kurbanımızı veriyoruz, sen de bize bereketini gönder. Urartu ritüelleri, Anadolu'nun doğusunda gökyüzüne yükselen dumanlarla tanrılara seslenirken, batıda ise bambaşka bir sahne yaşanıyordu. Artemis ve Dionysos'un şenlikleri tüm Ege'yi coşturuyordu. Artemis ve Dionysos törenleri Efes, antik dünyanın en büyük kentlerinden biri. Burada yükselen Artemis Tapınağı, dünyanın yedi harikasından biriydi. Artemis, bereketin ve doğanın tanrıçasıydı. Onun adına yapılan törenlerde rahibeler ilahiler söyler, kadınlar ve erkekler tapınak çevresinde adaklar sunardı. Ama Ege kıyılarında sadece Artemis yoktu. Dionysos'un şenlikleri adeta coşkunun ritüelle birleşmiş haliydi. Şarap testileri taşar, maskeler takılır, danslarla insanlar kendinden geçerdi.
Bu şenlikler sıradan hayatın sınırlarını aşıp tanrısal sarhoşluk yaşamak için bir fırsattı. Artemis'in dingin bereketiyle Dionysos'un çılgın coşkusu. İkisi bir arada Anadolu'da inancın hem huzurlu hem de vahşi yüzünü gösteriyordu. Ama bu topraklara gelen Türk boyları beraberlerinde bambaşka bir inanç geleneğini de taşıyacaktı: Şamanizm. Türklerin şaman mirası. Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen Türkler, doğanın ruhlarıyla iletişim kurmayı bilen şamanların önderliğinde ritüeller yaparlardı. Şaman, elinde davuluyla transa geçer, ruhlar alemine yolculuk yapar, hastaları iyileştirir, topluluk için kehanetlerde bulunurdu. Anadolu'ya geldiklerinde bu ritüeller yerel geleneklerle birleşti. Ateş üzerinden atlama, ruh çağırma, davulla trans haline geçme pratikleri yüzyıllarca devam etti. Bugün bile Nevruz ateşinin üzerinden atlamak, eski bir şaman ritüelinin modern yansımasıdır. İnsanlar ateşin üzerinden atlayarak kötülüklerden arındıklarına inanır. Şaman davulunun yankısı hala Anadolu'da duyulur. Bazen bir düğünde, bazen bir bayramda, bazen bir halk dansında. Osmanlı ve Cumhuriyet halk ritüelleri. Zaman ilerledikçe Anadolu'nun ritüelleri İslam inancıyla birleşti. Ama eski gelenekler tamamen kaybolmadı. Sadece şekil değiştirdi. Türbeler, yatırlar halkın inanç merkezleri haline geldi. İnsanlar dilekleri için çaput bağladı, mumlar yaktı, adaklar adadı. Her yıl baharın gelişini simgeleyen Hıdırellez kutlamaları yapıldı. İnsanlar ateşin üzerinden atladı, dileklerini kağıtlara yazıp denize bıraktı. Nazar boncuğu ve muska hala koruyucu bir güç olarak hayatımızda yer aldı. Bu ritüeller bize şunu gösteriyor. Binlerce yıl önce Göbeklitepe'de başlayan inanç ve ritüel geleneği bugün hala devam ediyor. Sadece isimler, semboller değişti. Ama insanın anlam arayışı hep aynı kaldı. Anadolu'nun gizemli ritüelleri binlerce yıl öncesinden bugüne kadar geldi. Ve belki farkında olmasak da biz hala onların izlerini günlük hayatımızda yaşıyoruz. Peki senin hayatında hangi küçük alışkanlık ya da gelenek bir ritüel gibi anlam taşıyor? Yorumlarda paylaş, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiysen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Daha keşfedecek çok gizem var.